İstanbul Muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, İyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul Muhafızları.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmaya nebe. Hı? Acaba neredeler?
Ha?
Ali kesin her zamanki yerindedir. İşte buradasın.
Tam zamanı.
Hayır ben sobeleyeceğim. Sobe!
Sobe!
Ha?
Ne? Bu da ne böyle?
Neler oluyor? Bilmiyorum ki.
Neredeyiz biz?
Korkmayın çocuklar, güvendesiniz.
Sen de kimsin?
Ben yıllardır sizin, ailenizin, hatta dedelerinizin de etrafında oyunlar oynadığınız koca çınarım.
Ama ağaçlar konuşamaz ki.
Nasıl olduğunu size anlatayım. Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif. Şimdi de Allah'ın izniyle sırada siz varsınız.
Ama bir şey söyleyeceğim. İstanbul'u nasıl koruyacağız? Süper güçlerimiz yok ki bizim.
Hiç kimsenin süper gücü yoktur çocuklar. Önemli olan bunu istemeniz, azmetmeniz ve çalışmanız.
Ben İstanbul'u kimden koruyacağımızı anlamadım.
Ona zarar vermek isteyenlerden.
Patron, çayını getirdim. Patron, neredesin? Ha, Allah Allah. Nerede acaba?
Azmi! Azmi buldum! Tarih dersinden nasıl geçeceğimi buldum. Yaşasın! Okulu bitirip astronot olabileceğim artık. Yaşasın! Hı? Hı? Yatmanın zamanı mı şaşkın? Ne yapıyorsun orada? Bırak şimdi tembellik yapmayı. Çabuk kalk. Acil plan yapmamız lazım.
Tamam patron.
Ne diyorsunuz çocuklar?
Ben varım.
Ben de varım.
Arkadaşlarımı yalnız bırakamam.
Ali, sen ne diyorsun?
Ben de varım.
Hayırlı olsun çocuklar. Bundan sonra zorlu görevler sizleri bekliyor.
Merak etme Çınar. Hiç kimse güzel İstanbul'a zarar veremez.
Ne?
Patron, çok merak ettim. Nasıl geçeceksin tarih dersini?
Bak Azmi, biliyorsun ki ben 35 senedir tarih dersinden kalıyorum.
Evet, biliyorum.
Sınıfı geçemediğimden dolayı en büyük hayalim olan astronot olma hedefime de ulaşamıyorum.
Doğru patron.
Bugün öğretmenin derste anlattıkları aklıma çok güzel bir fikir getirdi.
Evet arkadaşlar, konuyu anladınız mı?
Anladık öğretmenim.
Anladık öğretmenim.
Anlat bakalım Gürgen, ne anladın?
Ne?
Şşt, öğretmen sana diyor.
Ne diyor?
Kendisine sor.
Tamam, sorayım. Öğretmenim, ben o son kısmı kaçırdım da.
Otur, dinle o zaman.
Peki öğretmenim.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmeden önce Rumeli Hisarı'nı yaptırmıştır. Sebebi de diğer ülkelerden gelebilecek yardımları engellemekti.
Demek öyle. İşte böyle Azmi.
Yani tam olarak ne yapıyoruz patron?
İstanbul'u ele geçiriyoruz Azmi. Yurt dışındaki akrabalara da haber verdim. Dün gece hepsini aradım. Alo, amcaoğlu nasılsın? Yarın İstanbul'u ele geçireceğim de biraz yardım lazım. <laughs> Şaşırdın değil mi? Şaşırma. Halaşım, durum böyle işte. Yarın öğleden sonra gelebilir misin geminle? Bacanak, korkacak bir şey yok. Rumeli Hisarı'nı yıkacağım. Sizin boğazdan geçişinizi engelleyemeyecekler. Biz Rumeli Hisarı'nı yıkınca akrabalarımdan gelecek yardımı engelleyemeyecekler. Sonra da rahatça İstanbul'u yerle bir edeceğiz.
Sonra ne olacak patron?
Ne mi olacak? İstanbul tarih sahnesinden silinecek. Bu koca tarih silinince de ben tarih dersini verip astronot olacağım.
Çok karışıkmış patron.
Boş ver. Senin anlamana gerek yok. Takip et beni. Harekete geçiyoruz.
Peki şimdi ne yapacağız?
Saklambaç oynamaya devam edebilirsiniz.
Anladım. Yani biz hep burada beklemeyeceğiz.
Evet Ali. Bir şey olduğunda ben size haber vereceğim.
Tamam o zaman biz gidiyoruz.
Ha?
Hı?
Galiba bir sorun var.
Evet çocuklar, sinyal alıyorum.
Neredeler Çınar?
Ulaşmaya çalışıyorum. Hah, tamam. Rumeli Hisarı'ndalar. Gürgen ve Azmi isimleri iki kişiler.
Azmi, şu topları görüyor musun? Baksana güllelere.
Görüyorum patron.
Acaba çalışıyor mudur onlar?
Bilmem ki.
Çok dikkatli olmalıyız.
Patron, bir şey soracağım. Nasıl yok edeceğiz burayı?
Orası sürpriz işte. Şimdi gel şu burcun tepesine çıkalım. Önce ben çıkacağım.
Hayır, ben çıkacağım.
Önce ben, önce ben. Hayır, ben.
Yola çıkmaya hazır mıyız?
Eğer bir gelişme olursa tabletin sayesinde iletişim kurabiliriz Zeynep.
Peki Çınar.
O zaman artık gidebiliriz.
Ben geçtim patron. <laughs> Yendim seni.
Şımarma Azmi, saygılı ol. Çocuk gibi oyun oynuyorsun. Biz buraya oyun oynamaya mı geldik?
Özür dilerim.
Şu manzaraya bak.
Gerçekten de harikaymış patron. Acaba yıkmasak mı burayı?
Saçmalama. Eğer burayı yıkmazsak yurt dışından gelen akrabalarım bize yardım edemez. Tek başına ele geçirebilir misin sen İstanbul'u?
Geçiremem patron.
Geçiremezsin tabii. Hesapta Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Ama bir işe yaradığın yok.
Ama patron, ben ne yaptım ki şimdi?
Neyse uzatma. Hadi gel. Macera başlıyor.
Buradalar mı acaba?
Çınar'ın söylediğine göre öyle olmalılar.
Bize Rumeli Hisarı hakkında bilgi verir misin Zeynep?
Anadolu Hisarı'nın tam karşısına yapılmış burası. Boğaz'ın en dar olduğu yer aynı zamanda.
Gayet mantıklı.
Tabii ki Fatih Sultan Mehmet yaptırmış.
Hiç şaşırmadım.
Hatta deniz tarafındaki inşaatın yapımının bizzat başında bulunmuş. Yapımı sadece 90 gün sürmüş. Ayrıca kalenin 3 büyük kulesi dünyanın en büyük burçlarıymış.
Belli zaten. Çok yüksekler.
Bakın şuradaki Halil Paşa Kulesi. Yüksekliği 22 metre.
Peki ya şu kule?
O da Zağnos Kulesi. 21 metre.
Şu en büyüğü galiba.
Haklısın Elif. O Saruca Paşa Kulesi. Tam 28 metre.
Arkadaşlar sözünüzü kesiyorum ama şu ikisi Çınar'ın bahsettiği Gürgen ve Azmi olabilir mi acaba?
Hı?
Ha? Hı?
Bence onlar değiller. Baksana ne kadar sakarlar.
Şimdi öğreniriz. Hey! Gürgen ve Azmi siz misiniz?
Evet biziz. Siz kimsiniz?
Biz İstanbul muhafızlarıyız. İstanbul'u sizin gibilerden koruyoruz.
Patron, nereden almışlar haberi?
Bilmiyorum Azmi. Hadi kaçalım.
Ha, kaçıyorlar, koşun.
Koşun.
Koş koş.
Nereye koşuyoruz peki patron?
<laughs> Görürsün az sonra. İşte geldik.
Bu gemi bizim mi patron?
Tabii ki bizim Azmi. Adı da Denizlerin Efendisi 3000. Batma ihtimali yok. Kendi ellerimle yaptım.
Çok güzel patron. Kaçmamıza yardımcı olur.
Ne kaçması Azmi? Daha İstanbul'u yerle bir edeceğiz. Ama öncesinde Rumeli Hisarı'nı yıkacağız. Bunun için de sen gemiye binmeyeceksin.
Ha, peki ne yapacağım?
Bak, bu yolu devam et. İleride daha önceden kurmuş olduğum mancınıkları göreceksin. Onların yönleri ve mesafeleri tam olarak Rumeli Hisarı'na ayarlanmış durumda. Tek yapman gereken düğmesine basman. O da benim özel üretimim. Adı Hisar Yıkan 4000. Anladın mı?
Anladım patron.
Al şu telsizi. Bununla iletişim kuracağız. Bu da benim üretimim. Ama adını henüz koymadım. Bir ara bakacağım artık.
Çok güzelmiş.
Hadi koş. Ben de denizde seni bekliyor olacağım. Hey. <laughs>
Şimdi ne yapacağız? İkiye ayrıldılar. Biz de ikiye ayrılalım.
Olmaz. İlk görevimizde birlikte olmalıyız. Gemidekini sonra düşünürüz. Diğerini takip edelim.
Patron haklıymış. İşte buradalar.
Ulaştın mı Azmi?
Ulaştım patron.
Aferin. Hadi dediğimi yap şimdi.
Tamam. Patronun bahsettiği başlatma tuşunu bulmalıyım.
Orada.
Şimdi ne yapacağız?
O mancınığı ateşlerse Rumeli Hisarı'na zarar verebilir. Ateşlemeden durdurmalıyız onu.
Ama nasıl Mehmet? Bizim süper gücümüz yok ki.
Azmi, buldun mu başlatma tuşunu?
Bulamadığımı söylersen bana çok kızar. Bulmak üzereyim patron. Nerede bu tuş? Nerede? Nerede?
Yanılıyorsun. Aklımız var. Hey Azmi!
Aha! Sizin ne işiniz var burada? Gidin başımdan, gidin.
Sana yardım edebiliriz eğer istersen.
Aa, sahi mi söylüyorsun?
Tabii ki. Gelin arkadaşlar.
Başlatma tuşunu arıyorum ama bulamıyorum.
Zeynep sana yardımcı olacaktır.
Emin misin Mehmet?
Eminim.
Orada mısın Azmi?
Biraz çabuk olabilir miyiz? Patron çok kızacak.
Tamam. Bu düzeneye göre başlatma tuşu...
Arkadaşlar Zeynep'e biraz yardımcı olalım. Mancınığı çevirirsek daha rahat görebilir nerede olduğunu.
Tabii tabii.
<laughs> Şimdi anladım Mehmet'in ne yaptığını.
<laughs>
Ben de.
İşte buldum. Bakın burada.
Heh, teşekkürler. Evet patron, ben hazırım.
Aferin. Geri sayım yapıyorum. 5, 4,
3, 2,
1, ateş!
ateş!
Ne? Azmi ne yaptın sen? Islanmaktan nefret ediyorum. Ne yaptın Azmi sen? Akrabalarım da yardıma gelmedi zaten. Kandırdılar beni.
<laughs> Patron kesin benimle gurur duyuyordur şimdi.
Kesin.
Azmi!
Patron, bana ihtiyacı var. Geliyorum patron, geliyorum.
Onlara günlerini gösterdik Çınar.
<laughs> Aferin çocuklar, ilk görevinizde harikaydınız.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
Bu sefer gerçekten saklambaç oynamaya devam ediyorsunuz.
<laughs> Hadi o zaman. Hadi.
İstanbul muhafızları korur çınarları onları. Kötülerin korkulu rüyası. İyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
İşte geliyor.
<laughs> Vuramadın.
Bir dahaki sefere görüşürüz.
Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Rüzgar kuzey yönünden 3 kilometre hızında estiğine göre demek ki şöyle atmalıyım.
Hadi ama Zeynep, seni bekliyoruz.
Oldu işte.
Hazır mısın Ali?
Hazırım. Can alacağım.
Görüşürüz.
Az kalsın başarıyordum.
Artık bir dahaki sefere.
Aa, galiba Koca Çınar bizi çağırıyor.
Acele edelim, koşun.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk Koca Çınar.
Hoş bulduk Koca Çınar.
Hayırdır Ali, üzgün gibisin.
Yakar top oynarken az kalsın can alacaktım. Son anda topu elimden kaçırdım.
Üzülme bu kadar. Asıl önemli olan işi başardınız.
Ne yaptık ki Koca Çınar?
Gürgen ve Azmi'ye yine derslerini verdiniz.
<laughs> Haklısın Koca Çınar.
Senin yüzünden, hep senin yüzünden.
Ama patron.
Nasıl uçtular ama. Kesin akılları başlarına gelmiştir.
Hiç sanmıyorum.
Ben de. Yeni plan yapmaya başlamışlardır çoktan.
Birinci avludan girdik diyelim. Sonra ikinci avluya geçsek, sonra da...
Geldim patron.
Evet. Nerede kaldın yine?
Hemen veriyorum çayınızı. Allah! Gitti.
Ay!
Çay da boşa gitti patron. Öyle değil mi?
Ne çayı Azmi? Yüzüm yandı benim. <laughs> Demek ki 2 saat içerisinde oradan çıkmalıyız.
Bu seferki hedefimiz neresi patron?
Hedefimiz Topkapı Sarayı. İndirme ayağını.
Neden orası peki?
Neden mi? Geçenlerde sınıfça oraya geziye gittik.
Ne güzel yermiş burası Hasan.
İlk defa mı geliyorsun sen buraya?
7. sınıfta da gelmiştim bir kez.
Geçen sene yani.
Hayır, 35 sene önce. Ben 35 senedir 8. sınıfta kalıyorum ya Hasan.
Ha evet hatırladım.
Amanın, bu muhteşem şey de ne böyle?
O mu? 3. Mustafa'nın zırhı. Çok güzel değil mi?
Hem de nasıl? Bu zırhı giyen muhtemelen inanılmaz güçlere sahip oluyordur. Onu kesinlikle ele geçirmeliyim.
Demek öyle patron.
Eğer o zırhı ele geçirirsem bu dünyada her şeye sahip olabilirim. Dolayısıyla tarihe çok büyük bir darbe vurup tarih dersini de ortadan kaldırabilirim. Sonra da 8. sınıfı geçip astronot olmamın önünde hiçbir engel kalmaz.
Şimdi patron, ben tam olarak anlamadım. Ne olunca ne oluyordu? Tekrarlar mısın?
Tekrarlamam. Hadi harekete geçiyoruz. Bir kere de söylediğimi anlasan ne olur ki? Yürüsene Azmi.
<laughs>
Hiç bıkmayacak mı koca Çınar?
Kim? Gürgen mi? <laughs> Hiç sanmıyorum. Bakın, demedim mi size? Köklerimden tehlike sinyali alıyorum. Tahmin ettiğim gibi. Yine Gürgen.
Nerede? Nerede? Hadi hemen gidelim.
Evet Çınar, nerede olduğunu belirleyebildin mi?
Ne? Olamaz. Gürgen Topkapı Sarayı'na saldırıyor.
Ne? Topkapı Sarayı mı?
Acele edin çocuklar.
Hemen gidiyoruz.
Durun. Acil bir durum olursa tabletinden polisi arayabilirsin.
Tamam.
Dikkatli olun çocuklar.
Daha birinci avludayız. Tamam, şimdi ikinciye geçelim.
Ne güzel bir yer öyle değil mi patron?
Güzel ama birkaç saat sonra hiçbir anlamı kalmayacak.
Yapmasak mı patron? Bir sürü padişah burada koca imparatorluğu yönetmiş. Atalarımız sonuçta.
Güzel konuştun aslında. Az kalsın vazgeçecektim. Ama şimdi işimize bakalım. Gel hadi şuradan.
Patron, plana göre 3. Mustafa'nın zırhı şurada gözüküyor.
Hazır gelmişken her şeyi çalalım. Takip et beni.
<laughs>
Heyecanlı mısınız arkadaşlar?
Evet.
Girmek üzereyiz. Atalarımız tüm dünyayı yıllarca buradan yönetmiş.
Aa, ne kadar büyük. Gerçekten harika.
Acaba amaçları ne? Yoksa kutsal emanetleri mi çalacaklar? Buna izin veremeyiz. Zeynep, bize bilgi verir misin?
Sarayı 1478 yılında Fatih Sultan Mehmet yaptırmış ve tam 380 yıl boyunca devlet buradan yönetilmiş.
380 yıl mı?
Evet Elif. 4 avlu ve birçok yapıdan oluşuyor. Saraylar, köşkler, kütüphaneler saymakla bitmez. Tabii ki bir sürü de tarihi eser var.
O zaman ne yapacağız? Burası çok büyük. İkişerli gruplara ayrılalım. Zeynep benimle gel. Şu tarafa gidelim.
O zaman biz de bu taraftan gidelim.
Tamam.
Ne güzeller değil mi Azmi?
Evet patron.
Çalacak mıyız onları?
Tabii ki. Bilirsin ki yemek yemeyi severim.
<laughs> Bilirim patron.
<laughs>
Ama camın içinden almayı nasıl başaracağız?
Ta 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 tam. İşte bununla başaracağız. Cam kesen 6000 S. Kesemeyeceği cam yok. Son üretimim.
Çok güzelmiş. Ne ara yaptın bunu patron?
Sen benim geceleri senin gibi uyuduğumu mu sanıyorsun şaşkın?
Evet, ben uyuyorum.
Ben senin gibi tembel miyim? Neyse, elimizi çabuk tutalım. Bakarsın yine o veletler gelir. <laughs> İşte oldu. Şimdi de dikkatlice çantaya yerleştirelim. Al bakalım, dikkatli yerleştir.
Sendeki çantada ne var patron?
Çaldığımız anlaşılmasın diye yerlerine kopyalarını koyacağız.
Çok akıllıca.
İşte çok güzel oldu.
Patron, bunlar kopyası değil ki. Bizim evdeki mutfak malzemelerini getirmişsin.
Alsın. Bir süre kimse anlamaz. Hadi gidelim.
Nerede bunlar?
Ha? Mehmet bak.
Olamaz. Bunlar da ne böyle?
Gürgen asıllarını çalıp yerlerine bunları bırakmış olmalı.
Kaftanları da mı çalacağız?
Evet.
Ha.
Al bakalım. Yerlerine de şunları koyalım.
Ha? Ama patron, onlar benim pijamalarım. Akşam yatarken ne giyeceğim ben?
Padişah kaftanı. <laughs>
<laughs> Tamam o zaman.
Koş bakalım.
Çok yoruldum.
Yorulma sakın. Onları bulmalıyız.
Aa, bunlar ne Elif?
Olamaz.
Demek kaşıkçı elması dedikleri buymuş patron.
Aynen öyle. Bu elmasa sahip olan dehşet zengin olur. Çok para eder, çok.
Ama patron bu kadarı da fazla. O benim en sevdiğim misketim.
Fazla konuşma. Beni takip et.
Hmm. Hı? Hı? Ha? Ah!
Burası neresi Azmi?
Bakayım patron. Plana göre burası kutsal emanetlerin olduğu yer. Lütfen yapmayalım.
O kadar da değil Azmi, saçmalama. Şurası neresi?
Orası sünnet köşkü patron.
Sen sünnet olmuş muydun?
Oldum patron.
Aferin. O zaman başka bir işimiz kalmadı. O muhteşem zırhı çalmaya gidebiliriz. <laughs>
İşte oradalar. İzlerini kaybettik. Sen ne yapıyorsun Zeynep?
Tabletten 155'i arayıp polise haber verdim.
İyi düşünmüşsün. Neredeler acaba?
Gerçekten çok güzelmiş.
Az sonra benim olacak. <laughs> Dünyanın en muhteşem güçlerine sahip olacağım.
Durun!
Bırakın tüm çaldıklarınızı.
Çok geç ufaklıklar, çok geç.
Utanmıyor musunuz bu yaptıklarınıza?
Ya ben utanmıyorum. Sen utanıyor musun Azmi?
Ben biraz utanıyorum patron.
Sen sus.
Hı?
Bu arada ufaklıklar, benimle konuşurken dikkat edin.
Nedenmiş o?
Çünkü ben artık bu zırh sayesinde dünyanın en güçlü insanıyım. İstediğim her şeyi yapabileceğim yani. Tarih dersini yok edip okulumu bitireceğim. O Mehmet de avucunu yalayacak.
Biz de bu konuda sana güveniyoruz.
He? Siz neden güveniyorsunuz ki?
Bilmem. Neden güveniyoruz Elif?
Çünkü sen çok güçlüsün.
Teşekkür ederim çocuklar. Hayırdır? Siz ekibi mi dağıttınız? Nerede diğer ikisi? O her şeye burnunu sokan Mehmet'i göremiyorum.
Ben buradayım Gürgen.
Vay, ekip tamamlandı. Bu arada sadece bu zırh değil, her şey benim elimde. Hem süper güçlerim var hem de zenginim. Ver çantayı Azmi.
Tamam.
Bakın da görün. Hı? Ne? Azmi, bu çanta boş.
Bunları mı arıyorsun?
Demek siz çaldınız.
Biz çalmadık Gürgen. Sen çaldın. Biz senden geri alıp yerine koyacağız hepsini.
Çok beklersiniz. Muhteşem güçlü zırhımla hepsini sizden geri alacağım. Ey muhteşem zırh! Benden tüm aldıklarını geri götür.
Hı? Bir şey olmadı patron.
O zaman şöyle deneyelim. Ey muhteşem zırh! Bu çocukların hepsini yok et.
Ha? Ha?
Hı? Bu sefer bir şeyler oluyor patron.
Ne olacak Azmi? Polisler geliyor. Kaç Azmi, kaç!
Aferin çocuklar, harika iş çıkardınız.
Teşekkürler Koca Çınar. Merak etme, biz varken hiç kimse İstanbul'a zarar veremez.
Peki biz şimdi yakar topa devam edebilir miyiz?
Tabii ki. Çok daha fazlasını hak ettiniz.
Yaşasın. Bu sefer kesin can alacağım. <laughs>